Şu an bir hurma bahçesindeyiz ve kışın getirmiş olduğu ağaçlarımızın yapraklarını döktüğü bir zamanda ağaçlarımızın budakları yapılıyor. Yanımızda da Kozan'da tanınmış ekibi olan ve bu sektörde yıllardır emeği olan Nizam Kütük var ve ekibiyle beraber bir hurma bahçesini buduyorlar. Mevsimin getirdiği budağı konuşacağız. Bir ağacın nasıl budanacağını, bir budakçının sektörle ilgili sıkıntı ve sorunlarını konuşacağız. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olasın, hoş geldin.
Sağ olun. Ben tanıttım ama sizi. Biz ekrandaki takipçilerimiz de bir tanısınlar.
Evet, ben Nizam Kütük, budama çavuşu. 20 yıldır bu sektörün içindeyim. Şu anda hurma budağındayız. Kışlık, sert çekirdekli gruptayız başkanım. 6 yaşında bir çeşit hurmamız, Roji Villant ırk çeşidimiz. Şu an verime buduyoruz.
Sizin bir ekibiniz var burada, bir grup olarak çalışıyor.
25 kişinin sorumlusuyum. 12 ay boyunca budama yapıyoruz. Mevsim olarak Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart ayına kadar şeftali, zeytin, nar, hurma çeşidindeyiz.
Şu anda da Çukurova'mızda bizim günden güne üretimi ve dikimi yaygınlaşan, aynı zamanda tüketimi yaygınlaşan hurmadayız, Çukurova'dayız. Bu hurmamızın verime buduyoruz dediniz. Verime budaması veya ıslah budaması nasıl oluyor? Bir kısaca bahsedelim.
Daha çok yazlık budama da yapılabiliyor. İçinin obur dalları alınıyor. Ama meyve budaması Kasım, Aralık, Ocak, Şubat ayı içerisinde yapılıyor. Verim budaması, hurma, sert çekirdekli çeşitlerin hepsinde bu mevsimde budama zamanlaması.
Bizim Kozan'ımızda böyle bir sektörümüzde Halk Eğitim Merkezi kurslar açmıştı.
Evet.
Sertifikalar vermişti. Buradaki çalışanlarınız ne kadar eğitimli veya sertifikası var?
Buradakilerin hepsi sertifikalı, belgeli. Bizim en büyük grup olarak özelliğimiz 12 ay boyunca çalışmamız, her yıl işçiyi değiştirmememiz. Aramızda 15-20 yıllık çalışan işçi arkadaşlarımız var. Yani 20 yıllık, 30 yıllık tecrübeli insanlarla çalışıyoruz. En büyük özelliğimiz o başkanım.
Kozan'da da budakçı, aşıcı dendiği zaman sizin isminiz hemen ilk başta, ilk sırada söyleniyor.
Teşekkür ederim. Kozan'ın bahçecileri yani iş yaptırmak için en az bizden 6 ay önceden randevu talebinde bulunuyor. Biz de ona göre sıralamayı isim olarak yapıyoruz. Ona göre hareket ediyoruz.
Çiftçilerimize sizin buradan bir söylemek istediğiniz bir usta olarak bu işte bir çağrınız var mıdır?
Tabii ki Biz şu an Kozan'da 3000 dönüm yeni ırk Roji Birland çeşidi bulunmakta. Bizim dışımızda şu an 10 grup var Kozan'da ama sert çekirdekli grupları bilen bir grup yok başkanım. Öyle olması dolayısıyla biz bu 3000 dönüm hurma budamasının tamamlayamıyoruz. Yetersiziz. 25 kişi grup olmamıza rağmen ama yetişemiyoruz.
Yetişemiyorsunuz.
Bu konuyla alakalı ilçe tarımın özellikle bu 10 grup çavuşlarını ilçe tarım bünyesinde yani eğitilmesini tavsiye ve talep ediyoruz tabii ki.
Tabii bunun bir okulu yok. Bu biraz da sizlerin göstermesiyle, Halk Eğitim Merkezi'nin kurs açmasıyla veya İlçe Tarım Müdürlüğü'nün bir bu budakçılara yönelmesiyle olacak değil mi?
Evet. Evet. Tabii ki başkanım. Yani bu da bahçecilerin ilçe tarım genel müdürlüklerinde talep edip böyle bir talepte bulunurlarsa ben inanıyorum bu 10 tane çavuşu eğitirsek ileriye dönük bir de şöyle bir şey var başkanım. Bu sene atıyorum Kozan bölgesinde 3000 dönüm Roji Birland çeşidi var. Bu yeni seneye 4000-5000 olacak. Yani işçi sayısının bir şekilde ustanın artış göstermesi gerekiyor bölgemizde. Bahçeci de böyle bir talepte bulunursa dikkate alır. Biz bu konuda bilgimizi paylaşmaya hazırız, ustalığımızı paylaşmaya hazırız, bilgimizi paylaşmaya hazırız her konuda.
Evet. Sektörün sıkıntısı nedir? Bu işin söylediniz, bilgimizi paylaşacağız dediniz ama başka bir sıkıntısı var mı?
Evet.
Yani siz bir insan yetiştirmekten başlıyorsunuz aslında.
Evet, bu konuda alttan gelen nesil maalesef tarım sektöründe yok başkanım. Alttan gelen artık genç nesil bulamıyoruz. Ama mevcut olan da şu an yetersiz. Hem bilgi yönünden yetersiz, hem iş gücü olarak sayı olarak çok yetersiz.
İşte burada Halk Eğitim Merkezi'ne, Kozan Ziraat Odası'na ve İlçe Tarım Müdürlüğü'ne görevler düşüyor. İnsanları sizin ustaların nezdinde çağırarak eğitmek işi düşüyor değil mi?
Evet, katılıyorum başkanım.
Şimdi roji hurma dedik. Bizler de dönem içerisinde kurutmanın haberini yapıyoruz. Yukarıda Hacıya Fuyu cinsi dedikleri bu Çukurova bölgesinde de roji cinsi yaygınlaşıyor. Çukurova'da daha önceden hurma olmuyordu ya da bilinmiyordu. Şu an günden güne çoğalmaya başladı. Kaç dönüm takriben Çukurova'da hurma cinsimiz var?
Başkanım, daha önce sadece Trabzon hurması çeşidimiz bulunuyordu. O da bölgenin nemli sıcak olmasından dolayısıyla ince kabuklu olduğu için sıcağa iklime uyumsuzdu.
Ama bu çeşidimiz Roji Birland sıcağı iklime daha dayanıklı, ihracata daha dayanıklı, kalın kabuklu olduğu için şu an birçok ovada, özellikle don bölgelerinde narenciyenin etkilendiği bölgelerde Roji Birland hurma çeşidimize insanlar yönelmeye devam ediyor. 6 yaşında Roji Birland çeşidimiz ortalama 50 kilo ile 80 kilo arasında meyve veriyor. Bunun bu seneki ekonomik değeri ortalama 10-15 TL arasında alıcı buldu.
Kilogram fiyatı, evet.
Kilogram bazında, yani bu da 6 yaşında narenciye grubunda bunun maddi değeri bunun yarı boyutunda bile yok başkanım.
Kıyaslarsak, değil mi?
Evet, evet.
Evet. Şimdi burada tabii bunu eken arkadaşlar daha farklı bir metotla ekiyorlar. Roji ekenlerin ekmiş olduğu bir sıklık var.
Evet.
Siz aynı zamanda hem budakçısınız hem aşı yapıyorsunuz.
Evet.
Fidan işiyle uğraşıyorsunuz.
Evet.
Ekim teknikleri doğru mu?
Ekim teknikleri de yanlış başkanım. Kozan'da bu konuyla alakalı insanlar bilinçli değil, bilgi sahibi değil. Sade duyma bilgilerle hareket ediyorlar. Normalde özellikle bu Roji Birland çeşidimiz Trabzon hurmasından en büyük farkı dikey giden bir çeşit olduğu için Trabzon hurması normalde 5'e 6 ekilirken bu 5'e 2,5 olması gerekirken insanlar bilmedikleri için farklı dikim sistemi de uygulayabiliyorlar. Ya seyretmeyi planlıyor, ileriye dönük 10 yıl 20 yıl sonra arasından birini çıkartacak ya da bilgi sahibi olmadığı için o şekil hareket ediyor.
Tarım politikası da olmayınca bizim Çukurova'mızda nar da ekiliyor, kayısı da ekiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Çukurova'dasınız, siz yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Çukurova'ya ekilen bu meyve fidanlarımız doğru mu oluyor? Nar ekiliyor. Tabii insanlar bunu talebe göre de değerlendiriyor ama biraz da para ettikçe değerleniyor.
Evet.
Başka bir fidan cinsi gelse o da ekilecek galiba. Doğru mu gidiyoruz biz çiftçiler olarak komşuya bakarak hareket ediyoruz?
Doğru gitmiyoruz başkanım. Biz bölge olarak, Kozan bölgesi olarak bu sene ne hangi ürün para ettiyse bütün bahçe kurmak isteyen arkadaşlar tamamı ona yöneliyor. 3 yıl sonra da bir bakıyorsun aynı ürün maddi yönde tabana vurmuş. Atıyorum şöyle söyleyeyim. Bundan 5 yıl 10 yıl önce Okisi Dobaşı çeşidimiz 1 TL'ye gidiyordu 15 yıl önce. İnsanların tamamı %90 ona yöneldi. Bugün baktığın zaman Okisi Dobaşı hem iklimsel olarak uyum yapmadı hem maddi olarak uyum yapmadı. Ama özellikle benim çiftçilere tavsiyem, önerim ne olur? Bölge çok önemlidir. Bölgenin taban su seviyesi, soğuk bölgesi olup olmadığı ona göre bir defa kararını öyle vermeli. Bugün hangi meyve çok iyi para ediyor onu tercih etmemeli. Yani 5 yıl 10 yıl değil de 20 yıl 30 yıl biraz uzun vadeli planlar yapmalı bahçeci. Bu konuda da çok eksik bölgemiz.
Evet ki bu konuda işte üniversitelerdeki hocalarımızın da burada İlçe Tarım Müdürlüğü, Ticaret Borsası, Ziraat Odaları gibi sivil toplum kuruluşlarıyla çiftçileri yönlendirerek bilgilendirmesi de gerekiyor. Burada hangi çiftçimiz ne ekmeli gibi yönlendirme yapılması gerekiyor aslında.
Katılıyorum bu düşüncelerine. Bizim bölgemizde özellikle İlçe Tarım Müdürlüğü sade bir devlet dairesinde görevini yapıyor. Sade alanda değil. Bu konuda insanları bilinçlendirip doğru yönde hareket ettirirlerse başkanım, özellikle ilçe tarım müdürlükleri yeni bahçe kurması istenen kişileri doğru yönde bilgi sahibi edinilirse daha başarılı bir sonuç çıkar ortaya tabii ki.
Evet. <clears throat> 25 kişisiniz burada çalışıyorsunuz bir ekip olarak yıllardır.
Evet. Evet.
Gidiş gelişiniz nasıl oluyor?
Evet.
Sorunlarınız nedir sizin? Nasıl çözülür?
Evet. Ben 12 ay boyunca çalışıyorum Kozan bölgesinde.
Kendi araçlarınız var.
Kendi araçlarımızla gidiyoruz. Sabah namazını kılıp çıkıyoruz. Akşam namazı dönüyoruz. Sıkıntılarımız tabii ki bizim de kendimize göre var. Şöyle sıkıntılarımız var. Normalde sigortalı olmamız gerekirken şu an kaçak işçi statüsünde çalışıyoruz. Sigortamızın olmadığı gibi kazanç durumumuz bu sene bir portakal işçisiyle hiçbir farkımız yok. Yani aramızda biri 334'e giderken biri 360'a gidiyor. Bunun normalde %50 farklı olması gerekiyor. Çünkü bu işi yapan arkadaşlarla portakal işçisi yapan kişilerin ustalığı, vasıf anlamındaki arasında %50 farklılıklar var.
Vasıf anlamında aynı değil. Bu biraz daha ustalık gerektiriyor.
Tabii ki tecrübe gerektiriyor, zaman gerektiriyor, yıllarını verme gerektiriyor. Bir sürü farklı şeyleri var tabii ki.
Evet. Sizi dinleyecek bir kurum da aslında bir dernek olması gerekiyor. Yeni de kuruldu ama sabah buraya geliyorsunuz, akşam gidiyorsunuz yorgun.
Evet.
Dernekle de görüşemiyorsunuz.
Evet.
İlçe Tarım Müdürlükleri ve Ziraat Odaları gelip sizin yaptığınız çalışmalar doğru mu yanlış mı bakıp denetleyip ve de sizin sıkıntılarınızı dinlemesi lazım. Yani buna kaymakamlık da el atması gerekiyor. Çünkü Gelen işçinin size de bir külfeti var. Siz de çalışıyorsunuz.
Evet.
Yövmiye bazında anlaşamıyorsunuz. Ortada bir net bir yövmiye yok. İşte sigorta durumu yok ki bu da çözülmesi gereken bir durum. Değil mi?
Katılıyorum, katılıyorum başkanım.
Evet.
Yani inşallah ilerleyen zamanlarda böyle bir tabii ki ilçe tarım özellikle müdürlüklerinin bu konuyla alakalı bizlere yardımcı olması gerekiyor.
Bu çalışma yapması. Bence de olsun çünkü burada herkes hem bugün için çalışıyor hem geleceğine de sigortası yapılarak çalışamayacağı zamanlarda devlette yatırmış olduğu priminden faydalansın.
Evet, şimdi öyle olmadığı için şu an tarım sektöründe Kozan'da tamamen işçi sıkıntımız çok yıldan yıla artarak, büyüyerek devam ediyor. Ama bu sektörde çalışan bir arkadaşın sigortası olmuş olsa gidip bir tekstil iplik fabrikasında iş aramayacak. Farklı alanlarda iş aramayacak. Ama hem yevmiye bazında bizim sıkıntımız var, hem sigorta bazında sıkıntımız var olduğu için yani belki de Kozan'da biz tek grubuk. 12 ay boyunca iş verdiğimiz için yani 10 yıldan 20 yıldan beri aynı arkadaşlarla işe devam edebiliyorum.
Çalışıyor.
Ama bir noktada ben de yoruldum tabii ki.
Çiftçilerimize bir tavsiyeniz var mıdır? Neler söylersiniz?
Çiftçilerimin özellikle benim istediğim Kozan bölgesinde ilçe tarım müdürlükleriyle görüşüp talepte bulunup özellikle Kozan'da %90 budamayla alakalı %80 verim kaybı var. Yani işçi bazında budak hatasıyla alakalı şimdi iyi bir budama olmadı bir ağaçtan iyi bir gübreleme, sulama, ilaçlama bunlar budaktan sonraki tamamlayıcı etkenler.
Budak hatası.
Ama budak başlangıç temel etken. İyi bir budama yapıldığı zaman arkasından iyi bir besleme, sulama, ilaçlama %90, %100'e ulaşıyoruz biz başarı oranla.
Gerek.
Ama bunları da aşmamız için ilçe tarım müdürlüklerinin benim talebim özellikle bahçeciye, büyük bahçeci grupları yine çalışıyorum ben çünkü Kozan'daki. Bunların ilçe tarım müdürlüklerine başvurup özellikle bu 10-15 tane çavuş arkadaşların eğitilmesiyle alakalı mutlak en kısa zamanda sıkı bir çalışma yapmalarını tavsiye ederim başkanım.
Evet. Bütün ekibinizle buradayız.
Evet.
Hem makaslarını hem bıçkılarını buraya koydular.
Evet.
Ekibiniz de burada maşallah. Allah nazar değdirmesin.
Amin.
Tam tesisatmışsınız.
Evet, tam tesatlıyız. Kozan'da belki tek grubuyuz. Ne üzerinde tek özelliğimiz, birçok özelliğimiz var diğer gruplardan. Bunun bir tanesi de bıçkı makaslarımız. Kaliteli 3 güne bir bileme yapılıyor. ARS grubu kullanıyoruz. V8, V9 grubu. Bıçkılarımız marka olarak da söyleyelim. İnsanlar bilgi bakımından marka neydi biz de almak isteyen arkadaşlara da duyuralım aynı zamanda. ARS, Bahçu, Bulmax, Tümosan, Meşem grubu kullanıyoruz ama makasta özellikle ARS'nin V8, V9 ağırlıklı kullanıyoruz. Ve de bunları günlük hipolu suyla dezenfekte yapıp bir başka bahçeye hastalık bulaştırmamak için özen gösteriyoruz. Şu an birçok arkadaşın tercih yapmama sebebi bu makasımız bundan 2 yıl evvel bir yövmiye karşılığı alırken bugünün şartlarında 3 gün çalışıp bir makas anca alabiliyoruz. Size öneririz. Yani özellikle bunu toplu halde çekmemizdeki maksat diğer grup arkadaşlara, budamacı arkadaşlara da tavsiye ediyoruz.
Çünkü bu aletler aynı zamanda da iş yükünü hafifletiyor.
Evet, hem iş yükünü hafiflettiği gibi insan gücünü de hafifletiyor, yormuyor insanın elini parmağını. Yormadığı için hem insanlar daha dinamik, daha verimli oluyor. Hem iş bazından da %50 daha hızlı bir iş hızı ortaya çıkarıyor.
Vallahi gönlünüz de geniş.
Evet.
Çünkü hangi markalarla iş yaptığınızı da anlatıyorsunuz.
Evet.
İnsanlar yorulmasın diye.
Evet.
En iyisini anlatıyorsunuz burada. İnsanlara örnek oluyorsunuz. Teşekkür ederiz bize de.
Ben sizlere teşekkür ederim. Allah razı olsun buraya kadar gelip bizleri bahçede budama yaparken ziyarette bulundunuz. En azından sıkıntılarımızı aracılığınızla dile getirdik biz de. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim başkanım.
Sizler de sağ olun, var olun. Bir fidan toprağa ilk düştüğünde budakçıyla tanışması gerektiğini sizlerden öğrendik biz.
Evet. Evet.
Ta ki bu fidan kesilene kadar, işte kaç yıl ömrü varsa oraya kadar. Allah sizlere kolaylık versin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. İşiniz rast gitsin. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.